Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kez daha Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu an başka bir oyunun içindeyim. Bir dakika, oyun sesi çok geldi. Ee, arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi başka bir oyunun içindeyim. Ee, Brawl Stars yani e, Brawl Stars'ı çekmiyorum. Yani hatta birkaç gündür video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun için özür dilerim ama yani çek- e, video içeriği bulamıyordum. Zaten Brawl Stars'ı da bırakıyorum ben arkadaşlar. Bu videoda söyleyeyim size. Yani çünkü Brawl Stars artık yeni ber- e, beni gerçekten çok sıktı. Hatta kendi hesabımı e, Instagram'dan satıyorum arkadaşlar. Umarım alan çıkar da böyle boşta kalmaz. Yani alan çıkmazsa belki bunu size hediye edebilirim. Ama e, biliyorsunuz ki yumruk hesabı vardı arkadaşlar. Onu da size hediye edecektim. O hesap duracak arkadaşlar. Ben onu hiç ellemeyeceğim. yüz aboneye geçersem yine yani başka videolar atmaya devam edeceğim. yüz, yüz aboneye geçersem arkadaşlar e, o hesabı size sizlerden birine hediye edeceğim arkadaşlar. Yani bunun için Instagram'ımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani alta açıklamaya koyuyorum. İsteyenler gelebilir, yani takip edebilir beni. Neyse arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ee, başka bir oyunun içindeyim. Bu oyunun adı Bus Simulator Ultimate arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir oyun. Yani bu da Euro Truck Simulator, yani oynayan varsa bilir belki. Bu da onun gibi bir oyun arkadaşlar. Bu da yani bir dakika, şarj az kaldı, neyse boşver. Ee, bu da onun gibi arkadaşlar ama da, e, bu da biraz güzel. Ee, o P C'de oynanıyor arkadaşlar. Bu da telefonda oynanıyor yani. Yani şimdi bunda gördüğünüz gibi şurada seferler var. Burada hediyeler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu iki saatte bir hediye alabilirsiniz burada. Ee, yani öyle arkadaşlar. Bir dakika abi. Ha, çıktım. Videoyu duraklatıp duruyordu da. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi o, e, buradan bir de terminal var. Yani oyunu çok anlatmayacağım size, yoksa videonun süresi gider. Buradan ülke seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyelim Türkiye seçtik, ben bir de Amerika Birleşik Devletleri'ni almıştım. O e, ülkelere altın alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan şehir seçiyorsunuz. E, burada lira ile arkadaşlar e, şehir kiralayabiliyorsunuz. Ben şu ana kadar bir şehir kiralayabildim arkadaşlar. E, Tunceli kiraladım çünkü Tunceli olduğum için yani şimdi yolu nasıldır diye merak ettim. Seferler geliyoruz arkadaşlar. Ee, burada yapacağınız seferin haritasını size gösteriyor arkadaşlar. Zaten e, görüyorsunuz burada Yal, e, Yalova ile Kocaeli var. Oyun bu ikisini size ilk başladığınızda kendisi veriyor. Siz oynayarak para kazanarak kendiniz başka şehirler kiralıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, ben yeni bir oyuna gireyim. Mesela Kocaeli'den Tunceli'ye gidelim arkadaşlar. Bir de ikram alalım. Su aldım mesela. E, simit aldım. Bir de sosisli sandviç aldım. Toplam doksan dört liraya ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onayla diyoruz. E, yine onayla diyoruz. Ve ben buradan bir işçi kiralamıştım arkadaşlar. İsterseniz bunu işe gönderebilirsiniz ya da kendiniz oyna diyebilirsiniz. Ben kendim oynayacağım tabii ki. Ee, burada arkadaşlar başlama zamanı bir buçuk dakika gördüğünüz gibi ama bunu video izleyerek hemen başlatabiliyoruz. Yani ben bu videoyu izledikten sonra geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu izleyip geldikten sonra devam ediyoruz. Şimdi bir sefer hazır diyecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi başla diyoruz. Ve oyuna girdik arkadaşlar. Yani çok zor bir şey değil zaten, oyuna girdiğinizde anlayacaksınız. Bu da dediğim gibi Euro Truck Simulator gibi. Sadece dediğim gibi sadece o P C'den oynanıyor, bu telefondan oynanıyor arkadaşlar. Android'den oynanıyor. Ee, şimdi girsin oyuna. Evet, gördüğünüz gibi oyuna girdi arkadaşlar. Ee, bir dakika, ben şunu video kayıtını şuraya almak istiyorum. Arkadaşlar e, burada istediğiniz şekilde sürebilirsiniz. Ben burada kamerayı açıp sürüyorum arkadaşlar. İçeriden sürüyorum, daha kolay oluyor. Ve burada başla düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Bas, başlıyoruz. Biraz sesini açalım da. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada e, sürüş seçeneğini siz kendiniz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz yani bu direksiyon var görüyorsunuz. Ben direksiyonu sürüyorum. Yani burada sağ sol tuşu vardı arkadaşlar. Ben onlardan sürüyordum. Böyle yani direksiyonu sür-, sürmek daha eğlenceli oluyor. Biraz bazen zor oluyor ama şu kapı tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar.
Aracınızın yeni saati gelmiştir.
Bu bagaj kapısını açıyor.
Yerlerinizi almanızı daha alın.
Bu da zaten ön kapıyı açıyor.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Geri bastığınızda zaten kapanıyor. Şu ayar, ayar tuşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buna bastığınızda ikram, ikram, e, sunuyorsunuz. Klimayı açıyorsunuz ve multimedya açıyorsunuz. Ben bunları açayım bu arada. Sonra müşteriler şikayet ediyor. Bu, e, bu bastığım şeyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten ön camın perde, perdelerini indiriyor. Yani bu gereksiz bir şey biraz. Yani şu, e, ünlemde iki sinyali birden yakıyor. O zaten burada sağ sol sinyali var gördüğünüz gibi. Bu da farları açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da e, anonslar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, mantıklı yani şeyler yazmışlar. Tamam, bunları onayla diyelim.
Oluşturuldu.
Tamam, buradan istediğiniz anonsu yayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da zaten e, silecekleri çalıştırıyor. Neyse, yolcular bize küfür, et, küfür etmeden başlayalım. Şey, direksiyonu geriye alalım. Kapıları kapattık. Evet, çıkalım şöyle. Şu mor otobüs ne güzelmiş lan. Bu arada arkadaşlar e, otobüs de alabiliyorsunuz ama otobüsler de yüz elli bin liradan falan başlıyor. Ben e, bir iki kere alabilirdim de arka-, yani alabilirdim de ben gittim e, Tunceli'yi kiraladım arkadaşlar. Seferi kiraladım.
Sola dönün.
Şöyle dönelim. Bu arada arkadaşlar bu araba oyundan biraz daha zor, yani sürmesi zor. Ben otobüsü pek kolay süremiyorum ya. Bir de arabalar bazen önümüze geçiyor arkadaşlar. Tamam, e, tamam mı? Biz gaza basıyoruz, adamlar yavaşlıyor.
Düz devam edin.
Biz durduğumuz zaman adamlar bir gaza basıyor gidiyorlar ya. Vallahi sırf sinir ediyorlar bizi. Bak şimdi şu önümdeki otobüsü mesela bakın. Bazen sollarından geçeyim diyorum, araba bir anda çıkıyor önüme, vuruyor bana.
Burada radyo bile var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan radyo açabilirsiniz. Oradan şarkı çalıyor. Yani şimdi ben açmayayım. Ee, kendiniz böyle şeyler var. Oradan seçebiliyorsunuz şarkıyı. Abi bekle, ben şimdi bunun yanından geçsem. Ha, evet, gördüğünüz gibi direkt karşımıza araba geldi ama şu demirlere çarptığımızda en azından bir şey olmuyor. Şu böyle biraz yavaşlayayım da. Şimdi ikram servisimizi yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Gördüğünüz gibi yolcular memnun diyor arkadaşlar. Şu e, kişiler var ya, üç tane kişi.
Koltuklarınızı duruma getirip servis ekranlarınızı açmanızı önemli rica olunur.
Şuraya basarak arkadaşlar e, üstteki buradan sağa döneceğiz.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Üstteki arkadaşlar yolcularınızın e, memnunluk seviyesi. Şu an gördüğünüz gibi benimki yüz, e, benimkiler yüzde yüzün üstünde ama bunlar ikram servisi yapmadığınızda ya da bir yere çarptığınızda şey seviyeleri düşüyor, düşürüyorlar arkadaşlar, yani düşüyor. Alttaki de gördüğünüz gibi seyirci, yani seyirci demişim ya. E, seyahatçilerin yani otobüstekilerimizin açlık seviyesini gösteriyor. Bunlar çok kolay acıkıyor arkadaşlar. Ben yediriyorum direkt, yani buradan mola yerleri oluyor. Bunları yer, yediriyorum arkadaşlar. yüzde doksan beş falan oluyor. Sonra bakıyorum bile yüzde seksen beşe düşmüş. Yani hemen acıkıyorlar aç ulaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar gerçekçi yapmak için gördüğünüz gibi burada yol çalışması var arkadaşlar. Yol çalışması böyle oluyor. Lan oğlum lan. Ya bak gördünüz, bak önüme geçti araba anasını. Normalde biz düz gitsek önümüzde duracak. Yani bunu iyi oynamanız için e, reflekslerinizin iyi olması gerekir ya da böyle oyuna tam odaklanabilmeniz gerekir arkadaşlar. Ben bazen odaklandığımda iyi oynuyorum. Mesela şuradan molamızı verelim. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, şurada tam dönüş yapalım. Lan oğlum dönsene Allah'ım ya Rabbim. Bazen de yemin ederim arkadaşlar, size yemin ederim ama şu e, direksiyon dönmüyor ya. Ya da gaza basmıyor. Çok ince olduğu için herhalde, bilmiyorum. Neyse, burada molamızı verdik arkadaşlar. Kapıyı açalım. E, bu mola bittikten sonra yola başladığımızda e, ben videoyu devam ettireceğim arkadaşlar.
Önemli rica ederim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an molamız bitti. Zaten molada otuz saniye ya da bir dakika falan sürüyor. Oğlum polise bak be. Adam akıllı sürmüyor. Bu arada arkadaşlar polise çarparsanız ceza yazılıyor. Yani direkt para kesiyor sizden, seksen dört lira para kesiyor arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar size bir müjdem var. Hatta yani benim müjdem gibi bir şey bu. Ee, biz tam üç gün kaldı abi. üç gün sonra köye gidiyoruz ve orada yani sonra canımın sıkıntısı geçecek. Gerçekten burada çok sıkılıyorum, hiçbir şeyim yok. Orada en azından kuzenlerim var. Arda var arkadaşlar. Arda'yı biliyorsunuz, video çekiyorduk onunla. Oraya gittiğimizde yine video çekmeye devam edeceğiz ama bu sefer efsane videolar çekeceğiz arkadaşlar. Wolf Team videosu çekeceğiz. Yani zaten size demiştim bazı videolarımda Wolf Team oynuyorum diye. Abi böyle bir yol yoktu ki lan burada. Ne ara geldi böyle bir yol? Ana, haritayı mı değiştirmişler, ne yapmışlar?
Ay yanlışlıkla taşlar adam birini çarptım. Böyle bir artı yoktu ya, hayret. Neyse. Ee, Arda ile arkadaşlar Wolf Team videosu çekeceğiz. Ee, bayramda falan ikimiz de nakit yükleyeceğiz arkadaşlar. Ee, Arda ile benim kullandığım bir tane hesap var. Arda önceden ona on lira yirmi beş yani on yirmi lira falan yatırmış arkadaşlar. Bana dedi nakit dedim diye. E, slotları falan da açmış yani slotları açması gerçekten iyi olmuş. Akıl etmiş, ona helal olsun. Çünkü slotlar kapalıysa arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. Özellikle güç slotu kapalıysa, yıkımdaysanız da silah slotu kapalıysa, yani öyle. Gerçekten slotlar kapalıysa hiçbir şey yapamazsınız abi. Biraz yavaşlayalım en azından. Abi bir dakika kasıyor. Kastı ya. Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Köye gittiğimiz zaman O G dövmesiyle video çekeceğiz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi O G dövmesi alacağız. Her türlü buna bir imkanımız var arkadaşlar. Ee, O G dövmesiyle nasıl oynayacağız derseniz arkadaşlar, ee, şey var. E, eşyalar dükkanında yeni yeni dövme neydi ya? Yeni dövme kutusu vardı. Ee, yeni dövme kutusunu aldığınız zaman arkadaşlar bir artı otuz mu ne veriyordu? Ama yirminci bonusta e, O G dövmesinden yani sırt ya da kol ya da sağ kol veriyor. Yani sol ya da sağ veriyor. Yani arkadaşlar her türlü yani yirminci bonusta bu dediklerimden ya sırtını veriyor dediğim gibi ya da sağ ya da solunu veriyor. Her türlü bir tane O G dövmesini çıkaracağız arkadaşlar. Her türlü O G dövmesiyle oynayacağız. Yani hayatımda ilk defa O G dövmesiyle oynayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Videolarını izliyorum. Bayağı bir hevesleniyorum arkadaşlar. Ee, yani bayağı hızlı oluyor. Kurda setini taktığı zaman bayağı güçlü oluyor. Bu arada gerçekten ben de eski Wolf Team'cilerdenim arkadaşlar. Size yemin edebilirim ki gerçekten. Yani inanmasanız inanmayın. Kurt'ta ve Sniper'da çok iyi oynuyorum. Yani keşke bizim evde de bilgisayar olsa. E, kendi bilgisayarımda, bilgisayarımdan size her türlü videosunu çekerim. Vay, buradan giriş varmış. Lan ne yapıyor şerefsiz ya? Lan oğlum. Paramı aldı, gördünüz mü? Geçiş yapmak için köprüye girdik. Lan ilerle hadi ya. Bir şey diyordum, bu adam yüzünden unuttum ya. Şu önümdeki araba yüzünden. Ne diyordum lan ben? on bir dakika olmuş, on iki dakika. Yani bunun videolarını atarsam arkadaşlar videolar on üç on yani on dört on beş dakikalık olacak. Çünkü bu Tunceli'nin yani Tunceli'ye e, sef-, seferler on beş dakikalık falan oluyor. Şu an az kaldı. Bir üç, üç dakikalık yolumuz falan kaldı.
Yani arkadaşlar videolarıma lütfen like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, gerçekten ee, her şey size bağlı. Dediğim gibi e, Wolf Team videoları attığım zaman yani üç hafta falan köyde kalacağız. Ben belki daha uzun süre kalabilirim arkadaşlar. Annemler buraya gelecek. Ama ben orada bir iki hafta daha kalabilirim yani. Ee, bu arada okulların açılıp açılmayacağı da tam belli değil zaten. Eğer belli değilse ben bir işe girip çalışırım ya da köyde kalırım, bilmiyorum. Yani benim için inşallah açılmaz ya. Liseye geçtik zaten. Bakalım nasıl olacak. Bu arada nasıl bir tünel lan burası? Yemin ederim harita değişmiş ha. Yani ben bir işe girip çalışırsam arkadaşlar paramın yarısını kendime ayırırım, yarısını aileme veririm zaten. Ee, yarısını kendim için harcarım. Yani kendime aldığım paranın bazılarını, bazısını yerim, bazısını Wolf Team'e yatırırım dediğim gibi. Ya da biriktirip kendime bir bilgisayar alabilirim. Çalışmayı çok istiyorum ben gerçekten. Bak gene şey gel. Oğlum ne yapıyorsun? Kendin bana çarptın. Bekle yine çarpmayayım da daha. Kaldır şunu. Bir dakika kaldırdı. Üf, yoruldum ya. Sanki gören de diyecek ne yaptın da yoruldun. Bir yandan otobüs sürüyoruz, bir yandan da konuşuyoruz anasını. Gerçek gerçekte olsak var ya çarpmıştık kaç kere. Dur şunları ikram dağıtayım da yine küfür etmesinler bize.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bu arada anons gerçekten iyi konuşuyor arkadaşlar. Ana, anonsçu kadın. Bu arada yavaştan hava kararı, gördüğünüz gibi yıldızlar belirlemeye başladı. Grafikleri pek fazla değil ama yine de güzel şekilde idare eder yani. Öyle söyleyeyim. Bu arada yanımızda muavinimiz oturuyor arkadaşlar. Bir dakika göstereyim. Şöyle ekranı kaydır. Ha. Gördüğünüz gibi ne haber lan? Adam durduk yere sağa sol bakıp duruyor her, e, her zaman. Yani dediğim gibi e, bu arada da dediğim gibi burada başta demiştim, bu kameradan arkadaşlar her türlü bakış açısını yapabiliyorsunuz ama şimdi ben e, yapsam çarparım diye korkuyorum, o yüzden yapmayacağım. E, bu arada sağ üstte şimdi mola verdiğinizde arkadaşlar ya da oyun bittiğinde sağ üstte bir tane kamera şeyi çıkıyor. Ona basarak e, oyun kendi kendine ekran e, ekran görüntüsü alıyor arkadaşlar. Dur ben şu sağa geçeyim de. Saatte yüz on kilometre hıza gidiyoruz. Aşağıda görüyorsunuz. yüz on iki.
Niye artmadı daha? yüz on üç oldu. Yavaş yavaş. Bu arada aşağıda mazot da azalmaya devam ediyor ama bu bize yolculuk boyu devam, e, yetiyor zaten, her zaman böyle olur. Dur sağa döneceğiz buradan.
Sağdan çıkın.
Dediğim gibi arkadaşlar üç gün sonra köye gideceğiz ve orada Arda ile Wolf Team video oğlum ya dönmedi. Orada Ar-, e, Arda ile Wolf Team ulan dönsene. Ya batıracak beni ya. Direksiyona bak, dönmüyor anasını. Döndürdüğüm zaman da hayvan gibi dönüyor. Allah'ım ya Rabbim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, gittiğimizde direkt Wolf Team videosu atacağız. Lan o ben senin gibi direksiyonunda. Siz beni dinleyin arkadaşlar. Şu tuşlarla sürün. Tuşlar da çok kolay dönmüyor ama bununla da hiç dönmüyor anasını satayım ya. Allah'ım ya Rabbim. Biraz ilerledikten sonra hemen sağa döneceğiz. Oraya varış noktasına ulaşmış oluyoruz. Bu arada ne kadar olmuş? on altı buçuk dakika. Umarım izlersiniz yani videoyu o kadar yirmi dakikamıza ayırdık, video çektik. Burada mola verebiliyoruz da boşver, açlıktan gebersinler. Zaten yüzde doksanlık daha açlıktalar. Bir şey olmaz.
Düz devam edin.
Sağ ol, vallahi bilmiyorduk. Anasının düz yolda düz devam edin diyor ya. Şimdi şu ileriden sağa döneceğim.
Düz devam edin.
Aa polis. Lan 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 lan. Lan lan. Baba yine dönüyor baba. Hah. Sola döneceğiz.
Sola dönün.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası Tunceli'nin garajı, gördünüz. Buradan girelim.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Gerçekte de böyle midir bilmiyorum ama kesin değildir. Lan dönsene senin gibi şimdi direksiyonum ben ya. Videoda deli etti beni. Lan bak bak bak. Arkadaşlar şu an ben bir şey demiyorum. Fren de yapmıyor. Dur. Direksiyonu geri al. Şimdi videonun yarım saati bu buraya park etmekle gitmez inşallah. Lan oğlum, lan oğlum. Dur şu sağ aynayı da açayım da.
Sayın yolcularımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hah, sonunda. Açtık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun da bu şekildeydi.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, arıza veya satın önemli adına esenlikler dileriz.
Ee, umarım videomu beğenirsiniz. İzleyip izlerseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.